Çok özledim seni.
Yurt dışına gitmişsin.
Öyle mi dediler? Çabuk döndüm.
Bir şey olmuş Haluk.
Sana sarılmayı özledim, döndüm.
Yapma şimdi, ağlatma beni burada ne olur.
Güzel yüzünden gülümseme eksik olmasın, olur mu? Ben sana ilk nasıl aşık oldum biliyor musun?
Otelde görmüştün beni.
Nerede demedim akıllım. Nasıl dedim.
<laughs> Nasıl?
Çok kötü bir gün geçirmiştim. Seni gördüm gülerken. Çok tazeydi gülümsemen. Bu gülümseme benim olmalı. Hayat boyu yanımda taşımalıyım dedim. Alıp gitmek istedim.
Çok güzelmiş.
Sen gene güleceksin aşkım. Söz veriyorum sana. Ben senin gülümsemene aşık oldum.
Ama şimdi ağlıyoruz karşılıklı.
Sen o gülümsemeyi sakla. Yarın öbür gün lazım olacak. Sana söz veriyorum.
Ne demek bu şimdi Haluk?
Çok aşık bir kocadan çok aşık olduğu karısına küçük bir mektup. Ben seni kaybedemem. Kaybedersem kendimi kaybederim. Benim gitmem gerek.
Sen iyi misin?
İyiyim. Hoşça kal güneşim.
Efendim?
Rana Hanım, Güneş ben.
Bir şey mi oldu Güneş?
Ee, Haluk yanımdaydı biraz önce.
Haluk mu yanındaydı?
Ee, hiç iyi değildi Rana Hanım. Telefonuna ulaşamıyorum. Sizin yanınızda mı merak ettim. Rana Hanım?
Güneş, benim sana söylemem gereken şeyler var.
Efendim? Alo küçük kardeşim.
Abi.
Canım. Ne oldu, sesimi duyduğuna şaşırmış gibisin.
Abi neredesin sen?
Ben sizin beni tıktığınız yerde değilim Ahmet. Ama burada ödüllü sorusu olacaktı. Nereye gidiyorsun?
Abi lütfen konuşalım.
Konuşacağız zaten, konuşacağız. Ben eve geliyorum. Seninle de konuşacağız. Ablamla da konuşacağız.
Abi bence bu çok iyi bir fikir değil.
Çok güzel fikir. Sana sordum mu ben güzel fikir mi değil mi diye? Geleceğim, konuşacağız. Ben anlatacağım, siz dinleyeceksiniz. Siz anlatacaksınız, ben dinlemeyeceğim. Artık ambulans mı çağırırsınız, polis mi çağırırsınız, beni onlara mı tutturursunuz, ne yaparsınız bilmem. Ben olsam dinlerim. Zaten birkaç şey söyleyeceğim. Ondan sonra da bir daha beni görmeyeceksiniz.
Tamam abi, eve gel. Konuşacağız diyorsan konuşuruz.
Tamam hadi hadi kapat bak, telefon emanet çok yazıyor. Ben geleceğim, konuşuruz, öptüm. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun sen?
Şşş, sakin sakin. Sevile'nin işi vardı, seni almaya beni gönderdi.
Sakin ol. Sadece konuşacağız.
Nereye gidiyoruz?
Baş başa konuşabileceğimiz bir yere.
Ahmet neredesin sen? Haluk çıkmış.
Biliyorum.
Ne demek biliyorum?
Buraya geliyor.
Buraya mı geliyor?
Ay polisi mi arasak acaba?
Kimseyi aramayacağız. Oturup konuşacağız abimle.
Ahmet yapma.
Tamam, itiraz falan istemiyorum. Kızlar çıktı mı?
Ya gittiler onlar, ben çıkarlarken gördüm.
Çok iyi. Ben abime söz verdim.
Ahmet lütfen. Oturup konuşmakla olmaz. Hala anlamadın mı? O tehlikeli biri.
Ahmet bak Rana abla haklı yani. Haluk abinin ne yapacağı belli olmaz ki.
Belli olur ya da belli olmaz. O senin kardeşin, benim de abim. İtiraz falan istemiyorum.
Otur.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir bilsem, güneşe baksa. Bir yanına.